Merhaba arkadaşlar, şöyle tekli dereceli maçta observe atladım. Mavi alanı da buraya vermiş. Büyük risk aldım buraya atlayarak çünkü atlayan çok kişi var. Bir de mavi alan. Çok açık alan, sonradan gelen de olur. Şöyle hızlıca bir silahın üstüne düşebilirsek havadayken alabiliriz aslında onları. Ne o? An doksan dört güzel. Havadayken bir iki kişi indirebilirsek aslında gerisini rahat rahat alırız zaten. Birine vuramadık. Neyse kaçalım biz. Bir yelek falan bulup öyle dönelim. Hiç risk almaya gerek yok. Çünkü tekli oyunun en büyük sıkıntısı arada kalmak. Şöyle bakalım neler var. En azından M P kırk falan var şu an. Bir de A K'mizi bulduk. Yani bir de yelek bulsak rahat rahat gidip çatışırız aslında. Ama hızlı olmamız lazım. Güzel iki tane de kit bulduk. Bunlar her türlü işimizi görür. Yani şu an fullüz. Bir tek maşamız yok. Maşayı da buluruz zaten. Yani olmasa da olur gerçi şu an. Yani gerek de yok. Yakında M P kırk, uzakta A K, her türlü alırız onları. Ama direkt gidip aralarına dalmayacağım. Hiç risk almaya da gerek yok. Çünkü olur da ölürsek direkt eksi yetmiş seksen yeriz. Ve bu sezon sadece bir defa eksi seksen yedim oldu. Hatta yetmiş dokuz yedim. Daha da öyle büyük eksi yediğim olmadı. E, tek tük arada yediğim oluyor da öyle hiç, e, yüksek eksiler yemedim. Hatta şu tepede çatışıyorlar. Biz gidip tepedekini arkalayalım. E, genelde böyle güvenli oynuyorum. Öyle direkt aralarına dalmıyorum. Nerede bunlar? Şu üstteydi yanılmıyorsam. Bir üste bakalım bir de. Çok güzel kafası gözüküyor aslında. Of, efsane aldık onu. Yalnız adamın bizden haberi yoktu. Loot yapıyordu. O yüzden rahat aldık. Şu aşağıda da birini daha gördüm. İyi, onun da beyni uçtu. Güzel gidiyoruz, güzel. Yalnız bir iki kişinin daha olması lazım diye düşünüyorum da bakmak lazım. Önce bir lootlayalım bunları. Bunlar da birini öldürdü. Ben de iki kişi aldım. Ben dört kişi görmüştüm ama daha fazla da olabilir. Belli de olmaz. Ama birini gördüm sanki. Dur. Şu kulübeye girdi yanılmıyorsam. Şöyle uzaktan uzaktan bakalım. Tam nereye gittiğini görmedim ama kulübenin etrafındaydı. Bir önce canımızı fullleyelim. Gördüm seni. Aa, Ronaldo'su var. Yalnız yaklaşmadan vurmamız lazım. İyi bir şeye benzemiyor ama şu botların büyük sorunu var, şey sıkıntısı var yani. Direkt kafa atıyorlar. Adamlar ya tarıyor ya da odaklayarak sıktığı için direkt kafana geliyor. O yüzden biraz uzaktan sıkacağım ona. Hiç dibine girmeye gerek yok. Nereye gitti bu? Kaçıyor musun ha? Güzel güzel. Üçüncü kilimizi de aldık. Güzel gidiyoruz şimdilik. Daha çok adam var. Kill alırız bayağı bir. Şöyle bakalım. Buz falan bomba varmış. İyi, fena değil.
Yalnız Bimasaki'de de çok büyük bir sessizlik var. Her an her şey olabilir. Ne zaman böyle bir sessizlik olsa büyük bir arada kalıyorum. İnşallah öyle, öyle bir şey olmaz. O vektörle mi sıktı? İyi. Benim en çok korktuğum silah yakın mesafede çift vektördür. Bir an çift vektörü var sandım da Allah'tan ikincisi sıkarmış. Korkarak sıktım adamı, bir de o yüzden düz vücut gitti. Ama olsun. Adamın iyi buzu varmış ama on üç tane buzumuz oldu. Daha da bu buzla ölmeyiz herhalde. Lootumuz çok iyi şu anda. Şimdi U A V'da girelim. İki kişi varmış. Şöyle bilmiyorum bize doğru gelecek mi ama biraz bekleyelim bakalım ne olacak. Adam gelecek mi gelmeyecek mi ona göre dalabiliriz. Bunun geleceği yok. Biz gidelim. Hatta önce bir bomba sallayabiliriz içeri doğru. Bana yakın odadaydı galiba. Adam kaçıyor. O da herhalde o avda ikimizi görünce topuk yapmaya çalıştı da nereye kaçacak? Güzel. Siz ifadeyi hak ettiniz. Bu arada headshot videosu istiyorsanız bir iki gün içinde e, onu da çekmeyi düşünüyorum. Şu an turnuvalar falan var. Pek fazla uğraşamıyorum ama bir iki gün içinde yine çekmeye çalışırım. Yani göstermeye çalışırım en azından basit bir şekilde nasıl kafa atabileceğinizi. Şöyle bir araba sesi geliyor gibi. Ya, bot arabasına benziyor zaten. Bunu da alırız. Yani nereye kaçıyor? Ya normalde daha rahat isabet ediyordu da. Bilmiyorum artık bu arabaya yandan gitmiyor gibi. Yani şimdilik iyi gidiyoruz ama çok az adam kaldı. Kalmış sekiz kişi. Yani hepsini biz alsak aslında güzel kill sayısına ulaşırız da. Şuradan bir canavar mı geliyor? Aynen. Yani canavarla adamların üstüne öyle gidilir mi? Manyak mısın sen? Yani derece kasan biri zaten canavar kamyonu kullanmaz. Yani düz yolda çok iyi iş görür de yokuş yukarı giderken direkt kafa yersiniz zaten karşı, karşıdakinden. Şöyle Danger'ı da attı buraya. Yakınlarda adam olabilir. Şöyle bir etrafa bakalım. Yalnız soldaki kuleden biri sıkıyordu sanki az önce. Yine oraya da bakmak lazım. Aynen biri varmış orada. Full ya.
Yani Clock'ta da büyük çatışmalar olabilir. Umarım adamların hepsi buradadır. Şöyle bir de haritanın hepsini dolaşmakla uğraşmayalım. Şu karşıda birini gördüm. Bu niye isabet etmiyor? Tabii ki kafa attık yine. Kaçışı yok. Çok az adam kaldı. Şimdi adamları arayacağız iki saat alanda. E, drop atan biri de var. Yanılmıyorsam iki katların birinin çatısına çıkıp atlamış buraya. Herhalde silahı da yoktur. Rahat rahat alalım şunu. Yani yine isabet etmiyor. Ama kaçarı yok. Silah yoktu galiba. Yoksa bize sıkardı bu. Ha, iyi bir şeye de benzemiyordu zaten. Şöyle bakalım neyi varmış. Yani loot'u varmış aslında. Silahları falan duruyor. Neden sıkmadı onu da anlamadım da. Ya susturucunun sesini. Son üç kişi kaldı. Ve solda da bir araba sesi var. Şu arabayı patlatalım önce. Hadi patlar mısın? Ya patlamasa da adam indi herhalde, can çatışmak istiyor. Şunu bir vuralım. Şimdi koşan adama nasıl kafa atılır? İyi izleyin. Headshot. F off. Güzel, son bir kişi kaldı. Onu da alsak on üç kill fena değil. Hadi bakalım. Alan büyük ama. Ama elendi. Güzel on iki kill ile bitirdik. Güzel ilerledik bence. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.